Evet arkadaşlar, Minecraft'ta yürüyordum. Karşımda bir tane ev buldum. Oyun kişi sayısına da baktığımda
Oyun menüsü.
0.
Oyuncu görünümü.
Acaba bu evi kim yaptı? Bir masası var. Hiçbir şeyim yok.
Oyuncu görünümü.
Direkt gezerken taş var burada.
Oyuncu görünümü.
Bu taşlar ne alaka? Ne? Bunlar
30, 32, altın bloğu. 64,
Bunlar ne? Bunu nereden buldu bu oyuncu?
Oyuncu görünümü.
Adı kim o? Adı ne bunun? Çalsam mı biraz ya? Çalayım ya da ha.
64, 64, altın bloğu.
Adamın her şeyini çalacağım. Adam yemeği full küçük.
64, netherite. 64, 64, altın bloğu.
Değil.
64, elmas bloğu.
Hepsini teker teker alıyorum.
64, 64, 64, 64, demir, 64, 32, demir, 64, 64, 64, 64, demir bloğu.
64, 64, 64.
64, 64, elmas
Gördüğünüz
görünümü.
Çaktırmadan bu evden bir çıksam iyi olur. Şimdi zengin oldum. Biraz Odun kıracağım.
Demir bloğu.
Odun. Yapacağım. Crafting table yapacağım ve bu şekilde de oyunu bitirebileceğim. Bye bye.